Şöyle inşaatçı. Tam on numara. Zeppelin yola çıkmaya hazır. Seni bir daha yollayacağım. Paraya ihtiyacımız var. Ee, eve de ihtiyacımız var aslında da. Evi öyle veya böyle şekilde çözümlendirebiliyoruz. Parayı çözemiyoruz çok. Bir çiftlik daha. Tamam. Şu aşağılara ambar koyacağım. Tamam, upgrade'lerim ben bunları daha sonra, sıkıntı olmaz. İki tane bir koyayım da. Hastalanmışlar. Hastanemiz var yakında. Zeppelin yola çıkmaya hazır. Abi. Hmm, dur. Dur şimdi. Şimdi bir şey yapma. Son bir saldırıya daha girişecekler bize karşı. Abi taş lazım. Taş lazım. Taş lazım. Bize taş lazım hocam. Ya da taş falan lazım değil. Ver. Bir tane daha ver.
Ready.
Size şöyle alayım. Siz de ayrı bir ordu olarak aşağıda kalın. <clears throat> Bu şekilde ikiye bölelim. Ama yükseltebiliyoruz. Şimdi benim taş da kazmam gerekiyor. Var mı yakınlarda herhangi kazabileceğim taş? Burası var. O buranın yukarı full taş kaynıyor da. Ee, buranın yukarısını ben şey yapamayabilirim. Olsun. Sorun yok.
What?
Tamamız. Süvari de bastırmak istiyorum.
Aye, sir.
yirmi tane de dipçik gibi süvarimiz olsun. Aşağıdan geliyormuş bu sefer. Abi. Yandan da geliyor. Şimdi şöyle gelirse ki böyle gelme şansı da var. Öyle gelirse sıçarım. Ee, o nedenle benim buraya güzel bir set çekmem gerekiyor. Tamam mı? Şöyle koydum.
Şöyle koyuyorum. Tabii ki katapult için de yer ayırmamız gerekiyor. Ve ben tek tek yapmak mecburiyetindeyim, evet. Yanlış şeyi de yok ettim. Oo mis. Tekrardan koyar mısın? Hocam hızlı. Bak. İki de inşaatçı koyuyorum buraya. Hızlı bir şekilde olsun diye. İlk bunları yap. İnşaat üç yok değil mi? Yok. Tamam, onu yapıyor. Şimdi. Bir de buraya aynısından. Kalsın bence. Oradakiler şu anda. Tamam.
Bah.
Yükselt bunu bir. Karşılığında ben bunlardan basacağım.
Bah.
Tamam, aşağıya gelecekmiş. Ee, şimdi aşağı gelecekse bu üç kuleyi de indir. Tamam, seni sal. Seni de saldım. Şu şekilde aşağıya yürümemiz gerekiyor bizlerin, tamam mı? Şuradan gelecek. Yine bir nebze bunları bölmek zorundayım.
This is going to be fun.
Aynen. Bunları da indireceğim.
Hey.
Ama sizi şuraya alacağım.
Huh, whatever you say.
Tamam, sizi şuraya alacağım bir.
What is it?
Şöyle. Tamam. Geç bakalım. Demir satabiliriz de hiç içimden gelmiyor demir satmak bu arada ama mecburen satmak zorundayım demiri ya. Oha, dört yüz de satmam. yüz yani. Hadi yüz elli. Bir tane daha koy. Tamam. yüz altmış olsun hadi.
Bah.
Bu da lazım. Şimdi şurayla da aşağı adam basacağım. Basamıyorum ki. Taşım yok.
Here.
Dur dur, halledeceğiz. Çözeceğiz bir şekilde. Şöyle koysam.
Here.
Our people are under attack.
Nereden under attack? Ta oradan under attack. Şu sıkıyor öyle mi?
Here.
Tamam, sal. Sal o zaman şurayı. Şöyle. Tamam bırak, ne uğraşıyorsun ya? Sal.
Here.
Ne durumdayız? Abi aşağıdan gelecekler. yirmi tane de burada var. Yok, bunlardan bastırmam gerekiyor benim. Demirle taşı yine takaslayabilirim. Şöyle şu kadar. Olur. Bas abi. Bas abi.
Here.
Yes.
Koy.
Here.
Koy.
On my way.
Tamam, basıyoruz yavaş yavaş.
Hey.
Şurada durumlar bir tık sıkıntılı. Bak burada durumlar harbi sıkıntılı bu arada. Böyle şu koydum. Tamam, hazır gelmişken onlardan da bir basayım. Tamam. Onları koydum iki tane. Abi çok hızlı büyük kule koymam lazım. Aynı şekil buraya da bir tane büyük kule gerekiyor. Koy şöyle büyük kuleyi. İki tane koy şuraya.
Here.
Follow orders.
Katıl abi.
Let's get to it.
İyi güzel. Yavaş yavaş şey nüfusunu da artırıyoruz oradaki.
Enemy forces are approaching.
Geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Hocam.
Here.
Şuraya çık, buraya çık.
Here.
Geldi, buradan geldi. Tüh.
Aiming van. Let's go chopping.
Koş. Bir miktar bırakayım şurada.
Our fortifications are under attack.
Here. Yeah.
Koş.
I know.
Our
Are under attack.
Koş abi.
Got me chopper. Here.
Karşıla.
Aiming van.
Bas baba. Burada bir tık işe yaramaz kaldılar bunlar ama. Dur ya dur, şuraya çıkın.
Hey. What is it?
Tamam, şöyle gelin.
Hey.
Bunları buraya getireyim.
If you're sure. Units are in combat.
Here.
Burada durum ne? Sen şakasın ya. Koş.
This is going to be fun. On me way. I know.
Koş.
Reporting. You're looking for trouble.
Abi koş. Devam etmek lazım. Şuraya. Tamam, bas. Nüfus neyse artık onu bas. Koşmamız gerekiyor. Sizin de delirmeniz lazım. Tamam mı?
Our troops are under attack.
Here. Heads will roll.
Yapma. Yapma ta oraya kadar. Yapma. Ne yapıyorsun? Kimi alacaksın ta orada? Yine sıçmış olabiliriz bu arada.
They'll be right there. The city is under attack.
Ay, sıçtık bu arada ya.
Fuck 'em up.
Here.
Net sıçtık hem de.
Yeah.
Baksana. Oy. Burayı da deldiler.
Our troops are under attack.
Here. Ready.
Our troops are under attack.
Sıçtık arkadaşlar. Allah'ım bu son muydu? kırk dörtte bir daha var diyor. Sıçtık, yine sıçtık ya.
Our units are in combat.
Epal.
Kurban olayım, şöyle koş.
They are attacking our buildings.
Yetiş.
Aiming van. Here.
The city is under attack.
Nereden under attack ya? Buradan.
Epal. Here.
Koş abi, koş abi.
Our troops are under attack.
I'm losing me temper. Here.
Ya sıçtı ya.
Our troops are under attack.
Burada durum ne?
Ready.
Koş oğlum şöyle ya. Ağzına sıçtı. Tarlamı bıraktı.
Our troops are under attack.
Tarlanın da anasını ağlattı ya. Abi inanılmaz.
They are attacking our citizens.
Yeah.
Her şeyi, her şeyi yok etti.
Bloodbath day.
Tamam, G G.
Ready.
Oo. Bitti arkadaşlar. Bitti ya.
Got me chopper.
Ben buradan çok zor benim toparlanmam buradan.
Our people are under attack.
Nasıl toparlanayım? Nasıl yani? Oo.
Aiming van.
Tamam, bitti. Başaramadık yine. Yani gene heba oldu iki saatimizden. Vay arkadaş ya. Hay ananı avradını ağlatayım senin gibi oyunun ya. Çok güzel direndik. Müthiş direndik bu arada. Helal olsun bize. Elimden öpmek istiyorum da boşa direndik yani. Bulamadık. Şimdi bak kırk dörtte bir daha saldıracak. Hadi diyelim ki ben bir şekilde atlattım bunu. Tamam mı?
Epal.
Burada <laughs> Burada savaşçım kalmamış ki. kırk iki tane burada savaşçım var. yetmiş altı burada var. Koşamıyor zaten. Ve şu kadar bir ordu daha var. Yani bu, bu yer şu kadar daha götürür bu bu arada. Bak şu kadar daha götürür. Net söylüyorum size. Yani onu da götürdükten sonra ben tekrardan yani kırk birinci günde bunları kuracağım da savunmayı yapacağım da arkadaşlar bitti bu iş. Gene sıçtık. Gene sıçtık. Gene başaramadık. Ben kolayla oynuyorum abi. Pes ettim. Vallahi denediğim her şey çöpe gitti. Ne yapalım? Kolayla oynayacağız artık. Kendinize çok iyi bakın. Biraz oyundan uzaklaşmak lazım yoksa kafayı yiyeceğim ben artık. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ready.